Ey ChatGPT dört, sana sesleniyorum. Madem R altı biliyorsun, o halde benim yüz dolarımı tam on bin dolar yap. Bana bu taktiği ver. Güzel bir trade setup'ı kur. Hızlı yap ve işi de çok karmaşık hale getirme. Fibonacci, R S I, V T Cross kullanarak bana güzel bir trade setup'ı kur ama beni otomatik pilota geçir dedim. Evet dostlar, bugün bu videoda ChatGPT dörtte ücretli versiyonuyla yüz doları on bin dolar yapabilecek trade setup'ını adım adım birlikte kuracağız. Ben kurdum ama burada birlikte kuracağız. İnce ayarları yapacağız ve böylelikle artık bu videodan sonra ne alayım ne satayım, ne zaman alayım ne zaman satayım sorularına güzel bir cevap vermiş olacağız. Balık tutmayı öğreneceğiz aslında. Başlarken de bu tarz videoların ve canlı yayınların devam etmesi için de kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve setup'a yönelik de fikirlerini, yorumlarını yazmayı unutma. Şimdi evet, bam bam başlıyoruz. Intro gelsin. Evet, şimdi şöyle bir hemen ChatGPT dörte geçiyoruz. Dedik ki bak kanka, ekranda da görüyorsun, o yüz doları on bin doları hızlı bir şekilde yapabilecek bir setup'ı kur bana. Fibonacci'dir, R S I'dir, V T Cross'u falan kullan dedim. Madem öyle mi diyorsun dedi. O zaman beş dakikalık grafiği açıyoruz dedi ve işte burada setup'ı kurarken setup'ı aslında ve giriş koşulları, yani buy sinyali, al sinyali, sat sinyali, bunları da adım adım burada bize verdi. Şimdi bunları uygulayacağız kanka. Canlı canlı göreceğiz, tamam mı? Bak adım adım gidiyoruz. Şimdi time frame'imiz beş dakika. Burada Bitcoin'in grafiğini açtım ben. TradingView zaten şu an tamamen yeni dostlar üye olduğu zaman aynen böyle çıplak bir grafik görecek. Hiçbir şey yok üstünde. Şimdi bak burada ne yapıyoruz? Önce ne diyor bize? Setup diyor bak. Setup'ı kuracağız. Fibonacci'yi yükle diyor. Fibonacci'yi kur. Şimdi buradan sol panele geliyoruz. Burada bak Fib Retracement diyor. Ya da Türkçe kullanıyorsak Fib düzeltmesi der. Bunu seçiyoruz, tamam mı? Mesela burada en aşağı bölümden şöyle alıyoruz. Buradaki en üst bölüm var ya. Burayı referans alarak şöyle çiziyoruz. Tamam, böyle bıraktık bunu. Bunu bir kilitleyelim de oynamasın, bu önemli çünkü. Şimdi bunu böyle koyduk ya kanka. Devam ediyoruz. Diyor ki R S I ekle diyor. on dört periyoduyla R S I'yi ekle. Geliyoruz indikatör bölümüne. Aslında çok kolay yaptıklarımız, herkes yapabilir. R S I'ye geldik, tamam mı? Bunu ekliyoruz. Şuradan ekleniyor. Bu zaten standart on dört ekleniyor ama on dört gün olarak. Bunu buradan yine kontrol ediyoruz. Arkasından şuraya gelip şunu kaldırıyoruz, tamam mı? Şu moving average'ı vermesin. Şu bakın sarıyı vermiyor. Bunu vermesin. Bunu kapatıyoruz. Bunu istemiyoruz. Şimdi devam ediyoruz. V T Cross'u ekle diyor. Wave Trend with Cross indikatörünü ekle diyor. Geliyoruz buraya. Buraya Wave yazıyoruz. Bakın şu Lazy Bear olan, tamam mı? Bunu ekliyoruz. Tıklıyoruz üstüne, geldi. Ha, şimdi burada ben ba-, eski, ekstra bir şey yaptım. Onu da göstereyim. Sağ tıklıyoruz. Şurada ayarlar kısmına geliyoruz. Şu durumda status line'da value var. Bakın indikatörler. Bunu kaldırıyoruz. Tamam, yani şuradaki şu sayılar gidiyor. Şuradaki karışık olmasın. Bunlar gidiyor. Ben zaten öyle tuttum şu an. Ha, şimdi geldik, tamam mı? Bayağı bir zaten oluşturduk aslında şu an. Ama ne yapacağız? Bak, buy sinyali, sell sinyali. Yani al sinyali, sat sinyali. Bunlara bakacağız.
Şimdi şunu şöyle bir kursun. Bize ekranda gösteriyor zaten. Evet, şimdi buy sell ikisini de verdi. Geliyoruz buradan. Bak diyor ki şimdi öncelikle şimdi burada ekrandayız, tamam mı? Şimdi ben önce sell'i göstereyim. Sell de diyor ki bak şimdi burada Fibonacci'nin değerleri otuz sekiz, elli, altmış bir. İkisinde de al sinyalinde de sat sinyalinde de bize bu üçü önemli. Tamam, bu önemli bizim için. Şu yani turuncu, yeşil ve koyu yeşil olan. Bunları bir çizelim kanka, tamam mı? Şöyle bunları bir çizelim. Şöyle gösterelim. Bunu kilitliyorum. Her birini çizip şöyle kilitliyorum. Bunları kilitledim. Evet, şöyle yaptım. Tamam. Böyle yaptık. Okey. Alımda da satımda da bunlar önemli bizim için. Şimdi burada bak diyor sell'de, sell'le başlayacağız önce. otuz sekiz, elli, altmış bir. Şimdi diyor ki bunların, bunların üzerine çıkması lazım diyor, tamam mı? Sen diyor ki yani sat sinyali için diyor, short pozisyon için ya da senin, e, indik şeyin, e, Bitcoin fiyatı bunun üzerinde olması lazım diyor. Yani şu bölgede arama yapmamız lazım. Mesela tam bunu şunun için söylüyorum. Sen burada trade yaparken buna uygun trade yapman lazım. Yani şeyde eğer bu, bunu kullanacaksan tabii ki de riskidir vesaire falan, bunları kontrol edeceğiz. Bunlara bakacağız ama bunun üzerine çıkması lazım. Yani bak otuz sekiz, e, elli ve altmış bir, tamam, bunların üzerinde olacak diyor. R S I otuz bölgesine gelecek ve tabii ki aşırı satış bölgesinde olacak. V T Cross da bullish bir sinyal verecek diyor. Yani al sinyali vermiş olacak diyor. Şimdi burada bunların üçüne baktığımız zaman nerede karşımıza çıkıyor? Burada bak. R S I nerede? Bak şeyde tepeye çıkmış. yetmişi bile vurmuş. Bu zaten otuz sekizin üstünde. Tamam, zaten buraya gelmiş. Okey. Bak bu da var. Üçü de altın vuruşu yaptı. Yani bak V T Cross'ta tepede sat sinyali vermiş. R S I'da tepelerde yetmişlerde yetmişleri vurmuş, seksene gitmiş. Bu da zaten otuz sekiz falan en tepelerde. Şimdi burada bu yapılmış grafik. Okey, bundan söylemek kolay ama sen burada zaten bu grafik hareket ederken bu burada oluştuğu zaman bu sinyali almış oluyorsun, tamam mı? Yani şu an yapılmış grafikten konuşuyoruz. Aa, ne kadar kolay diye düşünmemek lazım. Çünkü bu hareket ederken zaten bunlar oluşuyor. Ha sen diyorsun ki bak burada bir sat sinyali geldi. Şimdi ChatGPT dört bunu söylüyor, bak sat sinyali diyor. yetmişin üzerinde V T Cross bearish bir grafik, yani daha doğrusu sat diyor burada, sat sinyali veriyor. Okey, bu, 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 bu böyle net. Bu böyle net. Arkasından ne geliyor? Bak düşüş geliyor işte, böyle düşüyor, çakıyorlar piyasayı. Yani biz buradan satıyorsak, short yapıyorsak ve elimizdekini satıyorsak burada kazanmış oluyoruz. Bunlar beş dakikalık grafikler. Ya bunun güzelliği aslında tabii riskleri var. Elbette birazdan ondan bahsedeceğiz ama güzel tarafı şu, yani inanılmaz fırsatlar yaratıyor. beş dakikalık grafik, yani şu an olmasa beş dakika sonra yine bir şans var ya da on dakika sonra. Dolayısıyla böyle bir durum var. Şimdi evet, bu böyle. Sell, şimdi short sinyalini anladık, sell sinyalini anladık. Bu üçü böyle gelecek, tamam mı? Şimdi e, sağ, al sinyaline geçelim. Ne zaman almak lazım bu e, taktiğe göre? Bu e, ChatGPT dörde göre. otuz sekiz elli altmış bir gene aynısı, tamam mı? Bak otuz sekiz elli altmış bir bu, bu üçü önemli bizim için. Diyor ki bak diyor burada alım için diyor R S I otuz bölgesine gelmesi lazım diyor. Ee, şeyde Fibonacci'de de, yani Bitcoin'in fiyatı da burada otuz sekiz elli altmış bir bölgesinin altında olması lazım. Yani burada arayacağız. Nasıl ki biz sat sinyalini şu bölgede aradık. Şu bölgede sat sinyali arıyoruz ya kanka. Bu bölgelerde, burada da şu aşağıda da al sinyali alıyor, arıyoruz. Şimdi burada yine bu grafik oluştuğu zaman biz bunu göreceğiz ama burada nerede karşımıza çıkıyor? Bingo işte. Bak burada otuz sekiz elli altmış birin altına inmiş mi? İnmiş. Bak R S I da diplerde. Bak bu da altın vuruş. Üçlü yapmış işte burada. Kombosunu çakmış. Sinyalini vermiş. Buradan da ne yapıyor? Al sinyali vermiş oluyor ChatGPT dört ve, e, arkasından zaten devam ediyor. Şimdi burada dostlar böyle bir durumu var burada. Şimdi böyle bir bullish bir hareketi aslında önden yakalamış oluyoruz. Böyle bir durum var. Peki şimdi al sinyalini, sat sinyalini öğrendik. Peki risk yönetimi nasıl olması lazım? Burada tabii ki de mutlaka stop loss kullanmamız gerekiyor. Bak ChatGPT dördün kendisi de söylüyor bunu. Burada bunu kullanmamız lazım. İstersen diyor average true range diyor. Bunu da bu indikatörü de kullanabilirsin. Stop loss taba, yani stop loss bölgesinde miyim, çıkmam mı lazım falan. Bunu görmek için A T R, yani average true range'i de kullanabilirsin diyor. Bunun için indikatöre geliyoruz. Buraya A T R yazsak çıkıyor zaten. Bunu ekliyoruz. Burada tabii şöyle bir şey var. Burada bir R S I iki gibi hani böyle otuz yetmiş gibi bir bant yok. Genel hareketlere bakarsın diyor. Genel bunun dağılımına bakarsın. Belli bir net bir işte şuradan çıkılır buradan alınır gibi bir şey yok. Bu sadece sana diyor şey versin diyor. Fikir verir diyor. Genel dağılımına bakarsın. Genel hareketine bakarsın diyor. Ama burada tabii ki de bana kalırsa aslında nerede şu, e, yani R S, e, Fibonacci değerlerinde kademeli kademeli çıkılabilir. Yani şurada mesela çıksan bir parti buradan çıkarsın, bir parti buradan, en tepede de en son partiyi malı boşaltırsın, arkasından zaten düşüş gelmiş. Burada da aynı şekilde mesela short açtın, burada değil. Yani şurada belki hani ana bölgemiz bu değil, e, bu taktiğe göre, ama burada belki biraz satarsın. Sonra şu bölge, şu bölge, bu bölge adım adım gidersin. Zaten hani kademeli gitmek en mantıklısı. Po-, bak diyor pozisyonunu taşırken diyor, pozisyonunu taşırken tüm bakiyenin, tüm kripto bakiyenin yüzde biriyle ikisiyle risk al diyor. Daha fazlasıyla alma diyor. Çünkü zaten beş dakikalık grafik ya. yüzde biri ikisiyle al diyor ve yani pozisyon, daha doğrusu bu şekilde para kazanırsan, kazanmaya başladıkça aynı şekilde yüzde bir ikilik bütçen de büyür diyor. Yani şunu de, diyor sana mesela, örnek veriyorum, ee, işte yüz doları on bin dolar yaptın veya yüz doları bin dolar yaptın. Senin yüz, hani o yüzde bir ikin artıyor ya, burada da artsın diyor aynı şekilde. Yani orada ta en baştaki yüzde bir ikiyi kullanma. Bütçen yani para, para kazanmaya başladıkça oradaki yüzde bir ikin de büyüsün diyor. Risk ve işte getiri oranında bir ikiyi hedefle en azından diyor. Yani en kötü ihtimalle minimumda bir koyup iki almayı hedefle diyor. Yani işte bu da diyor ki her bir riske ettiğin bir dolar için diyor en azından iki dolarlık potansiyel karı hedefle diyor. Tamam mı? Çıkış koşulları, şimdi çıkış koşullarına geldik. Burada Karını al diyor. Take profit yap diyor. Fibonacci level'larında aynen dediğim gibi burada şu level'larda, Fibonacci değerlerinde, şu çizgilerde bunlar anlamına geliyor. Buralarda çıkış yapabilirsin. Kademeli kademeli. Zaten V T cross'lara falan da bakarsın. Ee, durum bu. Stop loss'unu kullan, mutlaka kullan. Yani işte yüzde on, yüzde yirmi bunların altına kullan. Durum bu. Disiplinli oluyor. Her zaman majör ekonomik durumlar, F E D toplantısıdır, bilmem nesidir. Bunlara da dikkat et. Zaten hani şöyle bir şey var. Ben burada ChatGPT dört dışında şunu da önerebilirim. Şimdi bu taktiğe girdiğin zaman yani o kadar çok alternatifin açılıyor ki. Ama ona hani çok dağılmamak lazım. beş dakikalık grafik zaten. Burada mesela bir tane coin'i belirlersin. Örneğin Bitcoin, Ethereum, tamam mı? Burada şunu şöyle çok uzun açarsın, tamam mı? Böylelikle sen açar açmaz zaten bu setup hazır gelir. Sen şu an giriş çıkış var mı yok mu bunu görürsün. Yani bunu mesela şu an bu Bitcoin burada ya. Bunu böyle uzat, şöyle uzat. Bunları da uzat. Şöyle yap mesela, bunları şöyle yap ve direkt gör diyor. Yani taktiğini direkt Bitcoin grafiği ilerledikçe sen de burada bir fırsat var mı yok mu bunları böyle anla diyor. Böyle öğren diyor. Şöyle bakın. Böyle bunları gör. Bunlara bak aşağıdan bunlar R S I'lar otuza, V T Cross, işte al sinyali vesaire bunlara gelmiş ve bunlara bak diyor. Evet, böyle bir güzel bir video yapmak istedim. Mutlaka tabii ki de stop loss'unu kullan. Büyük parayla değil. Bak ChatGPT dörtün dediği gibi, e, tüm bakiyenin yüzde bir ikisini kullan ve öncesinde hatta borsalardaki sanal, e, bakiyeler var ya, gerçek para değil. Onlarla da testini yap. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Kanala abone olup like tuşuna basmayı unutma. Hoşça kal. Bye bye. Evet.